Stickman Fight oynuyoruz. Bugün Bahri Rüzgar'la birlikte boss fight oynayacağız arkadaşlar. Şuradan non player yapalım. Player. Tamam arkadaşlar, bu arada ben mavi adamım. Şuradan en sevdiklerimden birini açayım. Oha.
Evet arkadaşlar, ben de kırmızı adamım.
Ben bunu seçtim arkadaşlar çünkü ben bu şeyi daha yeni öğrendim. Yani daha geldiğini bile bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Yani Bahri Rüzgar almış yani. Para vermiş boş boş. Şimdi başladı arkadaşlar. Arkadaşlar başladı. Şimdi ben bu modu hiç oynamadım arkadaşlar. Genelde survival oynadım. Şimdi boss fight'ı göreceğiz. Bakalım nasıl bir şey. Arkadaşlar bu arada ben bunun şu an üstümdeki şeyin ne işe yaradığını bile bilmiyorum. Çünkü yeni açtım. Adı üstünde arkadaşlar. Next round.
Böyle havada uçmaya yarıyor bir tek.
<laughs> Galiba öyleymiş. Kalsa oha güzelmiş bu arada. Ha, böyle uçuyorsun o kadar ama biraz da güçlü. Yani lava düşme ihtimali daha az diyecekken hadi bari rüzgar. Hadi ben şu an boss'u öldürmeye çalışıyorum. Ve hadi tutundum. Oha. Oha arkadaşlar, son anda kazandım.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Yemin ederim yalan söylüyor. Öldür.
Arkadaşlar bir dakika, biz silahlarımızı değişelim de. Bu sadece deneme amaçlıydı. Başka türlü ben 10 milyon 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 kere ölmüştüm.
Atilla Arkadaşlar Atilla siyah olan bu arada, ben de beyaz olanım.
Evet.
Ve şimdi şunu atacağım.
Oha ya. İlla ki bana geliyor bu şans. Neden hep ben düşüyorum? Sen bir şey düşmüyorsun.
Bilmiyorum. Şanslıyım. Lan fart atıyor. Evet arkadaşlar, Roblox videosu da çekeceğiz.
Minecraft videoları da çekeceğiz arkadaşlar. Hatta Minecraft'ın nasıl bedava yüklenildiğini bile göstereceğiz.
Gösterdik daha doğrusu.
Ama daha yükleyemedik arkadaşlar. Neden bilmiyoruz. Uygunsuz muygunsuz diyorlar.
Evet.
Oha oha yani. Oha. Aa Serdar. Kaykay çok kötü ya. Kaykay genelde VS yapmak için kullanılır bence. Bafurantları gibi şeylerde kullanılmaz. Arkadaşlar bütün kader benim elimde. Şimdi göreceğiz nasıl gururlandıracağım onu. Onu nasıl gururlandıracağımı göstereceğim. Oha o ya.
Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar ya maalesef en sonunda öldük. Öldük. Ama ilk o öldü. Onu söylemiş olayım. Şuradan en sevdiğim silahlardan birini açıyorum. Tamam arkadaşlar, başladık. Arkadaşlar görüşürüz. Ben şimdi oynayamayacağım da maalesef. Ama şu hadi.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da sonuna erdi. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videolarımız daha devam edecek. Ve grubuma katılmayı unutmayın. Ve bay bay.